Her gün iyi veya kötü diye yorumlayabileceğimiz olaylar yaşıyoruz. Bunlar beklediğimiz gibi sonuçlanmadığında hayal kırıklığına uğrayıp kötü diye adlandırıyoruz. Aslında hayaller kırılmaz, kırılan gerçeklerdir. Bugün motivasyonunu kaybetmiş ya da kaybettiğini düşünenler için 5 film önerisinde bulunacağım. Sizleri yeniden ayağa kaldıracak, kafanızdan geçirdiğinizi yapmaya teşvik edecek bu filmlere kesinlikle göz atmanızı istiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyin. İlk filmimiz Step Up. Channing Tatum ve Jenna Dewan'ın başrolünü oynadığı dans ve müziğin ana temasını oluşturduğu Step Up filmini çok beğeneceksiniz. Biraz konusundan bahsetmem gerekirse, kanun ile başı belaya giren Taylor, kefaretini ödemek için bir sanat okulunu temizlemek ile cezalandırılır. Ve bu sanat okulu Taylor'ın içindeki dans dürtüsünü yeniden uyandırıyor. Gerçek bir bilgi vermem gerekirse Channing ve Jenna bu filmden hemen sonra evleniyorlar ve 9 yıl evli kalıyorlar. Filmi kesinlikle izlemenizi öneririm. Sıradaki filmimiz Never Back Down. Film Jack Tyler isimli gencimizin başına gelenleri anlatıyor. Erkek kardeşi ve annesiyle yaşayan Jack babasını kaybettikten sonra bütün dengeleri bozuluyor. Her gittiği okulda sorunlar yaşayıp kavgalar ediyor. Ailemiz küçük erkek kardeşin Orlando'da tam burslu okul kazanması üzerine Orlando'ya taşınıyor ve konu burada geçiyor. Yeni okul Jack'in son okuduğu lisedeki kavga görüntülerini elden ele yayıyor ve okulun burjuva lideri popüler olan Jack'i bir dövüşe davet ediyor. İç hesaplaşma ve aksiyonun bol olduğu filmi kesinlikle izlemenizi öneririm. Bir diğer filmimiz Tom Hardy'nin başrollerini oynadığı Warrior filmi. Eski antrenör ve alkol ile başı dertte olan bir baba alkolden kurtulma çabalarını çocuklara göstermeye çalışıyor. Çocuklardan biri geçim sıkıntısı yaşayan bir öğretmen. Para kazanmak ve ailesini daha iyi şartlarda yaşatmak istiyor. Bu nedenle ufak tefek kaçak dövüşlere katılıyor ve evini terk etmiş denizci bir erkek kardeşi anlatan bu film aile bağlarınızı sımsıkı bağlayacak, sizi ayağa kaldıracak. Geçim sıkıntısı yaşayan Brandon ve denizci Tommy büyük bir dövüş turnuvası düzenlendiğini öğreniyor. İkisinin bu turnuvada buluştuğu filmi çok beğeneceksiniz. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Sıradaki diğer film Gol. Film size gerçek bir yeteneğin şartlar ne olursa olsun illaki keşfedileceği fikrini sunuyor. Meksikalı Muñez henüz küçük yaşlarda ailesiyle birlikte Amerika'ya göç ediyor. Muñez'in en büyük hayali yıldız bir futbolcu olmak. Fakat ailesinden beklediği desteği göremiyor. Oturduğu semtin futbol kulübünde oynarken eski bir futbolcu Muñez'i görüyor ve beğeniyor. Hayallerinin peşinden giden Muñez'in hikayesini izlediğimiz Gol filmini çok beğeneceksiniz. İyi seyirler. Son filmimiz Southpaw. Çok başarılı bir boksörün nasıl dibe vurduğunu anlatan bu film sizleri izlerken hiç sıkmayacak. Kariyerinin zirvesindeyken karısını kaybeden Billy kendisini alkol ve uyuşturucu batağından çıkaramıyor. Evini ve bir süre sonra kızının velayetini kaybeden Billy sıfıra dönmüş oluyor. Her şeyini kaybeden Billy sahip olduğu bütün gösterişli hayatın aslında bir sahtelik üzerine kurulu olduğunu anlıyor. Hayatını kızını geri almaya adayan Billy'nin hikayesini izlerken çok beğeneceksiniz. Kesinlikle izlemenizi öneririm. İyi seyirler. Eğer içerik hoşunuza gittiyse Beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.